Merhabalar, Kaptan Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda orijinal çilekli bir dondurma tarifi vereceğim. Mis gibi çilek kokacak, içinde çilek parçacıklarını göreceksiniz. Hem çok kolay hem de çok lezzetli bir dondurma olacak. Ee, inanın çocuklarınız severek yiyecekler. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Öncelikle burada e, iki su bardağı yıkadığım, temizlediğim ve buzdolabına atıp üç dört saat boyunca dondurduğum çileklerim var. E, mutlaka dondurulmuş çilek olması gerekiyor ki hem kıvam olarak daha güzel olsun hem de öğüttüğümüz zaman e, daha böyle diri parçaları kalsın içerisinde. Dondurduktan sonra e, çıkartıp bir beş dakika bekletiyorum. Böyle hafif kendini toparlıyor. E, o şekilde geçireceğim. Bir su bardağı da şeker ilave ettim ben. E, şekeri içerisine ekliyorum ve benim böyle bir buz kıracağım var ama arzu ederseniz büyük hazneli rondoda da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi öğütüyor. E, o öğüttüğü sırada ben içerisine kremalarımı ilave edeceğim. Çok ince olmasını istemiyorum e, çileklerin içerisinde. Hafif şöyle rengini verdikten sonra görünmesini istiyorum. O yüzden çok fazla öğütmeyin. iki kutu soğuk kremayı ilave ediyorum içerisine ve birkaç dakika kadar da bu şekilde kremayla karıştırıyorum. Yani iki dakikadan fazla karıştırmamaya özen gösterin. Gördüğünüz gibi oldukça cıvık e, ve spatulamın üzerinde hala çilek parçacıkları görünüyor. Bu şekilde düz yayvan, buzluğa girebilecek bir kabım var. Özellikle geniş ve yayvan bir kap tercih ederseniz dondurmanız daha kısa zamanda olacaktır. Bunu da bir püf noktası olarak belirtmek isterim. Bu şekilde döktüm dondurmamı ve bunu buzluğa kaldıracağım. Yani benim derin dondurucum var. O kısma kaldıracağım ve iki saat bekleteceğim. Şimdi iki saatin sonunda gördüğünüz gibi oldukça katılaşmış gibi görünüyor. Kenarlar biraz daha fazla donmuş. E, ortası biraz daha yumuşak. Bir güzel karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra tekrar düzelteceğim ve e, yine buzdolabının buzluk kısmına ya da derin dondurucuya göndereceğim. Yine bir saat kadar da e, dinlenecek, orada soğuyacak ve bir karıştırma işlemi daha yapacağım. Bu işlem derin dondurucunuzun ya da buzluğunuzun gücüyle alakalı. Eğer yeterince katılaşmadığını düşünüyorsanız bir saatten fazla bekletin buzluğunuzda. Benimkisi güçlü bir e, dondurucu olduğu için bir saat yetti. İki kere karıştırmam da yetti benim. Üzerini kapatıyorum ve bir gece yine buzlukta bekleteceğim. Bir gecenin sonunda buzluktan dondurmam çıktı. E, gördüğünüz gibi üzeri e, kıvamı falan muhteşem görünüyor rengiyle. Şimdi bir e, dondurma kaşığıyla alacağım ben ama buna hiç gerek yok, inanın bir e, kaşık yardımıyla veyahut iki tatlı kaşığı yardımıyla da toplar yapıp servis edebilirsiniz.
Sadece krema, çilek ve e, şekerden oluştuğu için hem çok lezzetli hem de kıvamı çok yumuşak bir dondurma oldu. İçerisinde herhangi bir katkı maddesi veyahut donmasını, donmasını uzun süre sağlayacak bir kimyasal olmadığı için de elbette ki e, satın aldığımız dondurmalara nazaran çok daha çabuk eriyen bir dondurma olacaktır. Bunu unutmayın. Ama en azından gerçek çilekle yediğiniz bir dondurma olacak. E, ve bu dondurmayı yaptıktan sonra dışarıda yediğiniz çilekli dondurmaların aslında gerçekten çilek aromalı, e, çilekli olmadığını, sadece kimyasallarla çilek aroması verildiğini e, anlamış olacaksınız. Kıvamını da bu şekilde alarak göstermek istedim. E, buzluktan yeni çıkartmıştım. Hafif sertti, biraz güç kullanmak zorunda kaldım ama buzluktan çıktıktan iki üç dakika sonra daha kolay alınabiliyor. Şimdi böyle bir dondurma kasesinin içerisine koyacağım ve servis edeceğim. Hem çok lezzetli hem yapımı çok kolay, şahane bir dondurma oldu. İster çocuklara yapın, isterseniz beş çayı için gelecek misafirleriniz için de yapabilirsiniz. Ee, bir meyve salatasının üzerine inanın o kadar güzel olacaktır ki, öyle de bir tarif hazırladım ben. Onu da göstereceğim size. Birkaç gün sonra var elimde. İkram edebileceğiniz, evinizde yaptığınız doğal bir dondurma. Seneler içerisinde kanalımda yaptığım birkaç tane dondurma tarifim var. Onların da linkini ben videonun sonuna ekleyeceğim. Bakabilirsiniz. Denenen ve sevilen tariflerim arasındadır. Özellikle çikolatalı olan. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Minnak kızım benim, e, oldukça severek yedi dondurmayı. Sizin de çocuklarınızın severek yiyeceğine inanıyorum.